Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Örneklere devam ediyoruz. Can simidi yani dik koordinat sistemi ile ilgili. Dik koordinat sistemi şu şekilde taralı alan nedir sorusu geldiğinde. Bu basit bir soru ama bu genel bir mantığımızı vereceğiz biz. Taralı alan nedir? Taralı alan bir üçgen değil, bir dörtgen değil, bir çember değil, tanıdık bir şekil değil. Kare değil, dikdörtgen değil, dik üçgen değil, eşgen. O zaman nasıl yapacağız biz bunu? Böl, parça, çöz yöntemine ya da tüme varım, tümden geleceğiz. Benim tavsiyem analitikte ne olursa olsun bu sorularda geleceğiz biraz sonra. Çerçeve sistemi var. Hemen ben bunu çerçeveye alacağım. Çerçeveye almak süper bir yöntem. Hemen çerçeve alırsam ne elde ettim ben? O, B, K, L. O tanıdık bir ne? Şekil, dikdörtgenin alanı. Demek ki taralı alanı bulmak için o dikdörtgen ne işimize yarayacak? O dikdörtgende bir S2 üçgeni bir de S1 üçgenini çıkarttığımızda taralı alan kalır. Problem var mı? Yok. O zaman şu uzunluk kaç birimmiş? 8 birimmiş. A'nın apsisi 4. Apsisi 4 derken şunu çizdim, burası 4 birim geldi. Ordinatı 6. O zaman şu noktanın orada da 6'ymış. Değil mi? Şu yükseklik 6 birim. 6 birim. Demek ki dikdörtgen alanı iki dik kenar çarpımıdır. İki dik kenar çarpımı 8 ve 6. Uzun uzun yazmamız gerek var mı? Yazalım. O, B, K, L dikdörtgeninden S1 üçgeni ve S2 üçgeni çıkar. Dikdörtgenin alanı iki dik kenar çarpımının alanıdır. Eksi S1 üçgeni. S1 üçgeni üçgen alanı neydi? Taban çarpı yüksekliğin yarısı. Şimdi geldim. Burası neydi? Apsisi 4 birimdi. 8'den 4 çıkınca 4 kaldı. Yani bu uzunluk 4 ise burası kaç birim? 4. O zaman eski üçgenin tabanı 4, yükseklik 6 bulduk. Yükseklik 6 bulduk. S1 üçgeni 2 birim, 6 birim. O da şu dik yükseklik kaç olsun? 4. Tabanda burasını ne bulmuştuk zaten? 4 bulmuş. O da S1 üçgeni alanı, üçgen alan formülü neydi? Taban çarpı yüksekliğin yarısı. Tabanı 4, yüksekliği 4. Veya kısaca dik kenarlar çarpımının yarısı dik üçgenin alanı. O halde S1 üçgeni taban 4 çarpı yükseklik bölü 2 eksi S2 üçgeni dik kenarlar çarpımının yarısı da diyebiliriz. 6 kere 8 48. 4 kere 4 16 bölü 2 eksi 8. 6 kere 4 24 yarısı 12. 12 8 20 çıktı. 48'den eşittir 28 birim karedir diyebiliriz. Taralı alan çözümü. Çerçeve yöntemi her zaman için yapabiliriz. Geldim burada. Yine ne sorusu bizim için? B noktasının koordinatları nedir? Arkadaşlar koordinat demek, koordinat soru ne soruyor? Uzunluk soruyor. <laughs> Uzunluk. Biz tüm geometri ne demiştik? Topu topu nur topu gibi iki tane uzunluk formülü var. Bir Pisagor, iki benzerlik demiştik. O halde biz nerede koordinat sorusu varsa hep biz bunları nereden bulacağız? Ya benzerlikten bulacağız ya da Pisagor'dan bulacağız. O halde 2 ile 4'ü niye vermiş? Kullan diye vermiş. O zaman 2'yi nasıl kullanacağım ben? 2 demek ne demek? Apsisi 2 yani. Şurası 2 birim demek. Şurası neymiş arkadaşlar? 2 birim.
Ordinatı 4'ü niye vermiş? Kullan diye vermiş. O halde bunu kullanmak için nerede olduğunu gösterirseniz y değeri 4 ise o zaman şu yükseklik kaçmış arkadaşlar? 4'müş. 4. O halde biz biliyoruz ki ne vardı bizim üçgenlerde? Dikten dik inersek hamburgerin karesi patates kızartması. Doğru mu? Doğru. O halde biz burada ne yapıyoruz arkadaşlar hemen? Hamburgerin karesi patates kızartması. Hamburger kaç? 4. Hamburgerin 4 bulmuştuk. Patates kaç? 2 birim. 4'ün karesi 2 çarpı kızartması. 16 bölü 2K, 16 eşittir 2K ise K'sı kaç geldi? 8 geldi. O zaman B noktası bizim için K'sı 8 ise 2'ye ne ekledim? 8. O zaman B noktasının koordinatlarını ne bulduk arkadaşlar? 2, 8 daha 10'a 0 bulmuş olduk. Yani üçgenlerin kullandığımız hamburger karesi patates kızartmasını burada hallettik. Geldim buraya. Burada ise yine C noktasının x'i nedir? Y'si nedir? Yani koordinat istiyor. Yani ne istiyor bunda? Uzunluk istiyor. Uzunluk. Uzunluk ya Pisagor ya benzerlik. O halde uzunluk derken hangi uzunluk istiyor? Bir kırmızı uzunluk istiyor. Çünkü C'nin x ekseni uzaklık ne değeri arkadaşlar? Y değeridir. Mesela şurada da yapmıştık biz. A noktasının x ekseni olan uzaklık değeri nedir arkadaşlar? Y değeri. Bunu unutmayın. Y değeri. O halde bizler C'nin x ekseni olan uzaklığı bulacağız y'sine. Bir de şu kırmızı uzunluğu bulacağız apsis değerine. O halde demek ki bu uzunluk sorusuymuş. O halde Pisagor'da benzer. Peki biz ne vermiş? Şurası 4 birim vermiş. Y'nin ordinatı 4 birim demek. C'nin apsisi 1 ise burası 1 birim. Ama bunlarla ilgili bir şey vermemiş bana. O da Pisagor yapabilir miyim? Yapamam. Kel alaka çünkü hiçbir şey yok. Yok. Bu yapabilirim Pisagor ama bunu bulurum, bunu bulurum. Bunlar yine belli değil. O halde Pisagor yapılamazsa kesinlikle orada benzerlik vardır. O zaman benzerlik için eşit açı yapacağız. Alfa 90 beta 180 olduğu için beta 90 180 olması için alfa gelecek. Alfa var, 90 var, 180 tamamı açı nedir? Beta'dır. Oo süper. Demek ki ne var burada? Açı açı benzerliği var. ÖSYS'nin öğrenci seçim yerleşim sınavlarının en meşhur sorusudur. Üçgen içinde, dörtgen içinde, dikdörtgende de anlattık çok biz bunu, üçgende de anlattık. Aynı şekilde yine karşımıza geldi bizim için. O halde burada 90'ın karşısındaki kenar ve 90 karşısındaki kenar birbirine eşit mi? Oo, o halde bu ikisi nasıl üçgenler? Önce alfalar, betalar birbirine eşit olduğu için benzer dedik. Ama hipotenüsü de eşit olduğu için benzer ve ne üçgenler? Eş üçgenler de diyebiliriz bunda. Eş üçgenler. O halde alfanın karşısı 1 birimse alfanın karşısı kaç birim gelecek? 1 birim gelecek. Oo, C'nin nesini bulduk? X ekseninden uzaklığını yani Y değerini bulduk. Y'si kaç geldi? 1 geldi. Apsisini bulmak için beta'nın karşısı kaç birim? 4 birim. O zaman beta'nın karşısı 4 birim olacak. Niye 4 birim olacak? Çünkü eş üçgenlerde 4 birim. O halde bunu C'nin apsisi şu nokta olduğuna göre buradan 1 birim geldim, 4 daha geldim, 5 geldi. C'nin apsisini ne bulduk? 5'e 1 bulduk. Demek ki üçgende uzunluk, dörtgende uzunluk, çemberde uzunluk hepsi aynı şey. Ya Pisagor ya benzerlik diyebiliriz.
Mesela bu soru ÖSYM'de geldi. Nasıl geldi? Kare olarak geldi. Bakın şu kare tamamlamış. Tamamlamış. Yine aynı soru sormuş bana. Bakın kare. Kareye gelmiş. Ha bu şekilde kare şeklinde geldiği gibi dikdörtgen olarak gelebilir mi? Gelebilir. Dikdörtgen olarak gelebilir. O halde burada bize ne vermiş burada? C noktası 12'ye 4. C'nin apsisi 12, ordinatı 4. Bir de dikdörtgenmiş. Dikdörtgen bir kenara AB'nin A dersem ben BC kaç A oluyor? 2 A oluyor. BC 2 A oluyor. Demek ki A'yı 2A olarak kullanacağız. Nerede kullanacağız? Evet, kopya çekelim. Nerede kullanacağız? Şuradaki benzerlikte kullanacağız. 12 4'ü niye vermiş? Kullan diye vermiş. O zaman çizelim biz bunu. 12 neresi? 4 neresi? Onu niye yazmışız? Önceden yazılmış. Siliyoruz. X'i 12 demek, şu kırmızı uzunluk 12 birim demek. Şurası 12 birim demek. Y'si kaçmış? 4. Yani x eksen uzaklık 4 birim. Şurası x'e 4. Demek 4'ü kullanacağım, 12'yi kullanacağım. A'nın koordinatlarını bulacağım. Bir de ne istiyor bizden? D'nin koordinatlarını istiyor. O zaman D'nin koordinatı demek y eksen uzaklığı apsisini bulacağım. Bir de şu değeri bulacağım. Problem yok. O halde bizim kopya çekmiştik ya arkadaşlar. Kopyaya tekrar bakalım. Hemen alfa 90 beta meşhur dik üçgen benzerliği. Alfa 90 beta 180 ise bu da bir 180 olmasın. Beta var, 90 var, alfa olacak. Bir 180 iç açıya 180'den alfa 90, burası da beta gelecek. Demek burada da ne üçgenler varmış arkadaşlar? Benzer üçgenler var. O da benzer oranı yazabiliriz. A, O, B üçgeni benzerdir. A, O, B. Alfa açısı A aldım. Buradaki alfa açısı B. B'den başlıyorum. Sonra 90'a gidiyorum. H diyelim buraya. B, H, C üçgenine. Nasıl üçgende bunlar ikisi? Benzer üçgenlerdi. O halde hemen oranlıyoruz. 90'a karşı kaç birim? A birim. 90'a karşı kaç birim? 2A. O benzer oranı K 1 bölü 2'ymiş arkadaşlar. O da alfanın karşısı nedir diyelim? X demeyelim, karışmasın. B diyelim. Alfanın karşısı kaç birim? 4 birim. O zaman B bölü 4. O buradan ne bulduk biz arkadaşlar? A'lar gidiyor. İçler dışlar çarpımından 2B 4 eşitse B'si kaç geldi? 2 geldi. B'si 2 birim. B'sini hemen yazalım yerine. B 2 bulduk. 12'den 2 çıkınca burası kaç birim elde ettik? 10 birim elde ettik. O halde şurada C birimi olsun. Beta'nın karşısı C. Yine benzer konu K 1 bölü 2 idi bizim. 1A'ya 2A'dır. 1A 2A'dır. Bu sefer beta'nın karşısında C var. Beta'nın karşısında 10 var. C bölü 10. C bölü 10. O halde 1 bölü 2 olduğu için 2C 10 eşitse C eşittir kaç bulduk? 5 bulduk.
C eşittir 5 dedik. Bu tarafını yazalım sol tarafından. O zaman A'nın koordinatları neymiş abi? X'i 0, Y'si 5'tir diyebiliriz. O halde A'yı bulduk. X 0, Y'si 5. D lazım bize. D için. Hemen şöyle aynı şekilde çiziyorum arkadaşlar. Hepsini çizmiyorum. Aynı oran burada. Kullandığımız benzerliği burada da kullanacağız. Şekil karışmasın diye buraya aldım. Burası A noktası 0'a 5 bulmuştuk. Burası 0. Burası ne bulmuştuk? B noktasında 2'ye 0 bulmuştuk. Sonra D noktası. D noktasının apsis ve ordinatını bulacağız. Şu kırmızı uzunluklar lazım bana. Burada 1 A'ya kaç A vermiş? 2. Yine kopya çekiyoruz. Meşhur dik üçgen benzermiş. Alfa 90 beta 90 alfa 90 beta üçgenlerini burada kullandığımızda alfanın karşısı, pardon, önce 90 karşısı A, 90 karşısı 2A. 1'e kaç? 2 oranı var. O halde hiç oran yazmadan ben şunu yazsam olur. Beta'nın karşısı kaç birimdi? Renkli bir kalem alalım. Beta'nın karşısı kaç birim? 2 birim. O zaman beta'nın karşısı 2 birim ise beta'nın karşısı kaç birim gelir? 4 birim gelir. 4 birim. Alfanın karşısı kaç birim? 5 birimse alfanın karşısı 5 ise alfanın karşısı kaç birim gelir? 10 birim gelir. O halde biz ne yapmış olduk arkadaşlar? D'nin y ekseni uzaklığı, yani apsis D'ye 10, y değeri 5, 4'ten kaç bulmuş olduk? 9 değerini bulmuş olduk. Peki şöyle bir şey yapsam olur muydu? Biz dedik ki alan sorusu varsa biz dedik çerçeve dikdörtgen tamamlayıp yapalım. Ama bu şuradan da çözülür. Hocam ben bunu bölünce şurada bir dik yamuk elde ettim hocam. Evet. O dik yamuğun alanı artı üçgen alanı yapabilirim. Doğru, yapabiliriz. Hiçbir problem yok yani. Ama bizim çerçeve mantığımız daha güzel, daha dokunaklı. Aynı çerçeveyi burada yapıyoruz arkadaşlar. Bakın aynı çerçeveyi burada yapıyoruz. Aynı çerçeveyi burada yapıyoruz. Analitikte dikdörtgen ve kare sorusu geldiğinde şu çerçeveyi çiziyoruz. Şu üçgenler meşhur dik üçgenle benzerliği oldu mu olmadı mı? Bizim hatırladık değil mi? Dikdörtgen içinde, karenin içinde dikdörtgen ve kare verdiğimizdeki şu üçgende biz çok rahatlıkla kullanıyorduk. Bakın. Aynı dikdörtgen sorusu, aynı kare sorusu burada geldi. O halde burada beta 90 alfa, beta 90 alfa, 90 alfa, 90 beta üçgenler geldi. O halde hocam şu iki üçgen nasıl üçgenlerdir? Eş üçgenlerdir. Niye? Hipotenüsler 2A 2A. Alfanın karşısı 4 birim, alfanın karşısı kaç birim gelir? 4 birim gelir. Beta'nın karşısı 10 birim, beta'nın karşısı 10 birim gelir. Aynı şekilde şunlar da eş üçgenlerdir. 2'ye 5 varsa bu da 2'ye 5'tir diyebiliriz. Anlaşıldı değil mi arkadaşlar? Bildiğimiz meşhur dik üçgen benzerliği üçgenlerde kullandık, dörtgenlerde kullandık, dikdörtgende kullandık. Aynı zamanda analitikte de kullanmış olduk.